Bunca zamandır burada mıymış?
Hiç atmamış. Hep saklamış. Size dedim. Hala beni seviyor diye.
Ben Ferit'i seveyim, o da beni seviyor. Birlikte olacağız diye.
Bak çocuklar birbirini seviyor. Bir hatadan dönüyorlar.
Kızın ikinci kadın olacağı bu evde bilesin.
Biz şanlılar her zaman birinci oluruz.
Bu yüzük Ferit'in.
Diyar'la ayrıldı mı?
Kimsenin canını acıtmaktan korkmayacağım. Diyardan ayrılmaya gidiyorum.
Ferit seni bırakıcıydım ha. Böyle top olucu çekip geliciydim. Biz bitti demeden bitmez.
Başının yanmasından korkuyorum Ferit.
Ben yanacağım kadar yanmışım be Seyran.
Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde neler olacak? Gelecek bölümde diziye yeni bir oyuncu dahil oluyor. Bu karakter, Batuoğlu'nun eski sevgilisi rolünde karşımıza çıkacak ve büyük olasılıkla çocuğun babasının Orhan değil, o olduğu ortaya çıkacak. Diyar ile ilgili gelişmelere gelirsek, sızan bilgilere göre, Diyar ciddi bir şekilde yaralanacak ve durumu kritik olacak. Bu nedenle Ferit, onu yalnız bırakmayacak. Ancak bu durum, Ferit'in Diyar'dan ayrılacağını söylediği için Seyran'ın tepkisini çekecek. Bir diğer söylenti ise Ferit'in yaralanacağı yönünde, ancak bu bilgi henüz kesinleşmiş değil. Yeni bölüm, bu sürpriz gelişmelerle izleyicilere heyecan dolu anlar yaşatacak.